Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 7. bölüm yepyeni fragman görüntülerini takdim ediyorum. Herkes ikinci fragman sonrasını dizini daha çok merak eder oldu. Çünkü 7. bölümdeki olaylar muazzam. Herkes büyük bir heyecanla cuma akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Tabii bugün yeni bölüm fotoğrafları ve özeti de yayınlanacak. Biraz sonra kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Yepyeni haber ve görüntülerle her an karşınızdayız. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.